Oo kankitalar, ne haber? Bakın şimdi. Ben böyle bir tane oyun buldum arkadaşlar. Sonuca göre diyorlar ki buranın en altına inince burada bir tane asansör mü desem, yeraltı tüneli gibi düşünün. O varmış, tamam mı? Oraya gidince helikopter bizi bekliyormuş. Biz oradan kaçacakmışız. Olay bu yani. Bu arada like atın ha. Bakın arkadaşlar, 50 abone olmadan canlı yayın açılmıyor. Canlı yayın açılmıyorsa ne yapabiliriz? Bir düşünün. Video çekemeyiz. Full video atmak zorunda kalırım.
GeForce Now'dan bir ay performans fırsat paket sadece 99 TL.
Ya da short atmak zorunda kalırım. Yani ben ama canlı yayın açmak istiyorum. Siz benim canlı yayınlarımı izlemek istiyorsunuz mu? Belki aranızda izlemek isteyenler vardır. İzlemek isteyenler vardır belki. İzlemek istemeyenlere hadi bir şey demem. Ama aranızda izlemek isteyenler varsa bana abone olmaları lazım. En az 50 aboneye ihtiyaç var.
2300'den fazla oyunu indirmeden buluttan oynama fırsatını kaçırma.
Dur ben arkadaşlar ben ilk önce oyunu var ya şöyle birazcık tanımak için oynadım. Kusuruma bakmayın. Şöyle var ya, ben şuralara şöyle en altı şöyle bir güzelce şey yapacaktım da. Açacaktım da. O videoya zaman yetmediği için yetiştiremedik. Oo, gardiyan gelecek yandık. Arkadaşlar şu yanda gardiyan resmi var ya. O gardiyanın ne zaman gelip bizi kontrol edeceği anlamına geliyor. Şunu da at. Çal zili. Bu kadarına bakalım ne kadar verecek. Abicim ne kadar veriyorsun? 93 veririm diyor. Abi 97'ye anlaşalım. 97 hadi. Oğlum ya. Heh tamam. 97'ye anlaştık. Ver lan yemek. Arkadaşlar polis gidince de bunlardan yemek, balta, kürek falan filan alıyoruz. Ondan sonra böyle eşyalar falan alıyoruz. Şöyle arka tarafta bir tane depo var. Orada eşyalar falan alıyoruz. Base'imizi falan geliştiriyoruz. Oyun öyle.
Arkadaşlar ne olur bak 50 aboneye ihtiyacım var. Sadece 50 abone. Başka abone olan olmasın. Başka da abone olan olmasın. Allah'ınızı seviyorsunuz. Sadece 50 abone olayım. Başka bir şey istemiyorum yemin ederim. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bir dakika ben bunu kazıyım. Ben bunu merak ettim. He, ok yönünde gösteriyor. Biz bu tarafa kazmamız lazım. Tamam. Kazarız. Ya ne oluyor? Ben etrafımı göremiyorum ki. Eyvah, gardiyan gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar. Vallahi geliyor. Aa, yetişmem lazım. Oh. Oh. Ay. Korktum. Ya sen de geliyorsan gel be. Kaç veriyorum bunlara? 69. Olmuyor ya, yetersiz. 63 anlaşırım. 63 anlaşırım aga. Tamam. Yemek var. Hadi kapat şurayı da yürü git, nereye yapıyorsun? Ok yönünde neden bize ipucu verdiler ki? Bizim normalde kendimiz bulacağız diye biliyorum. Ya ne var? En sonunda sanki dünyanın öbür ucu var. Lan ne var da bu kadar ok yönü göstermişsiniz. Yok buraya gideceğim, yok buraya gideceğim diye. Allah'ım ya.
Ya bu ne oğlum? Bir şey gözükmüyor ki. Oyunu resmen çok kötü yapıyor. Bir gelmiş yok şuraya git yok buraya git diyor. Ben gider miyim sence? Abo arkadaşlar gardiyan gelmek üzere ve ben ne yapıyorum? Lan hadi. Lan. 11 10 9.
Saklama alanı almak senden, hediyesi Lifebox'tan. mylifebox.com'dan aldığım paketin aynısı bir yıl boyunca arkadaşına bizden hediye.
Ya senin de reklamının anan avradını.
Hayata yer aç.
Abi sen geldin, ben bir şey demedim. Sen kendin geldin. Uyuyalım. Arkadaşlar bir dakika. Tamamdır. Kontrol edin çalışmak için olmalı yer arasında. Aman neyse ne. Yemek getirmişler, Allah razı olsun. Arkadaşlar şuraları birazcık genişletmek lazım. Geçilmiyor. Şunları al. Şunu da al. Arkadaşlar tam en dibine indik şu an. Hapishanenin en dibi burası. En dibi burası şu anlık. Evet. Bizim yapmamız gereken tek şey bu. Bir dakika ya. Arkadaşlar işte buraya doğru 15 metre kazmamız lazım. Ama daha büyük bir sıkıntımız var çünkü polis geliyor, yandık biz.
Hayır. 7, 6, 5. Oh. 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 Bak. Tamam. Buna satarız. Böyle yemek. Yemek var. Tamam arkadaşlar, bu bölümden bu kadar olsun. Umarım beğenmişsiniz. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.
Hop kardeş, nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha, hayrına like at. Ne? Attın mı? Allah razı olsun be ya.
Arkadaşlar DS'yi duydunuz. En sonuna şöyle bir DS animasyonu koydum. Güzel olsun diye. DS'yi duydunuz. Ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bu
Pardon. Arup'un videosunu yanlışlıkla açtım. Adama abone olun. Yanlışlıkla açtım diye. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
0 kilometre.
Nereye bakayım? Ha, tamam. Bir şey.
Birden gaza basarım. Ben arabanın anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni
Ya bu ne?
tutar.